10. Sınıf Bilim ve Kültür Yayınları Din Kültürü Ders Kitabı Sayfa 108 Cevabı. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Bilim ve Kültür Yayınları Din Kültürü Ders Kitabı Sayfa 108 Cevabı C. Aşağıda verilen ayet alıntılarında boş bırakılan yerlere, verilen sözcüklerden uygun olanları yazınız. Cevap 1. Kuşkusuz namaz, hayasızlıktan ve kötülükten men eder. Ankebüt, 29-45. 2. Kötülüklerin açığına da gizlisine de yaklaşmayın. Enim, 6-151. 3. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve doğru söz söyleyin. Ahzab, 33-70. 4. Yiyin, için, fakat israf etmeyin. Arif, 7-31. 5. Allah katında en şerefliniz, en değerliniz, takvada en ileri olanınızdır. Hucurat, 49-13. D. İfadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Cevap 1. Doğru, İslam dininin bütün hükümleri ahlakla bağlantılıdır. 2. Doğru, duygu, düşünce, irade ve davranışını iyi yöneten insan, ahlakını güzelleştirebilir. Üçüncü yanlış, İslam ahlakı, kaynak olarak toplumun örflerini ve idetlerini temel alır. Dördüncü doğru, Allahü Teala, yaşantımızda Peygamberimizi, Siyav'ı, örnek almamızı ister. Beşinci yanlış, bir kimsenin arkasından söylenenler doğru ise günah olmaz, yalan ise gıybet olur. E. Kötü davranışların zararlarına, örnekte olduğu gibi birer örnek veriniz. Cevap 10. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Bilim ve Kültür Yayınları sayfa 108 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.